Sen oynadın, mutlusun. Bunu da kesecekler.
Adamın 200 dönüm arazisi
Nanay harnanay zartlananay biz geldik. Hananay harnanay zartlananay biz geldik. Bak ha bu daha iyi değil. Ha buna söyle amcam.
Şarkı söylemek ister misin?
Abi ben şarkı bilmiyorum. Ben şarkı bilmiyorum. Bu güzel söylüyor.
Bir tane daha şarkı söyler misin bizim için? Kameraya bakarak bizim için bir şarkı söyler misin?
Daha diyem dişim yok çeviren.
Dişiniz de mi yok?
Dişleri tatile
Az önce çok güzel söylüyordunuz ama.
<laughs> Abi.
Dişleri tatile gitmiş.
He.
Tatil kayak, tatil kayak, tatil kayak, balık tuzluk tek mutlu, tek musluk. 500 tane otobüs yakmış. Çıkmış yukarıdan diyor ki bu yolcular burada durmaya meraklı mıdır? Ulan sen belediye başkanısın çelek.
Hananay harnanay zartlananay biz geldik. Vay nanay vay nanay harnanay biz geldik. Yeter daha.